Alerjik nezleden bahsedeceğiz. Ya saman nezlesi, bahar nezlesi, alerjik rinit, bunlar aslında hepsi aynı hastalık için kullanılan ifadeler. Alerjik nezle en sık görülen alerjik hastalıktır tüm yaş grupları içerisinde. Neredeyse sıklığı yüzde on beş yirmiye kadar çıkmaktadır. Alerjik nezlede tıpkı astımda olduğu gibi altta yatan hem çevresel faktörler vardır. E, sigaraya maruziyet bunlardan bir tanesidir. Sezeryanla doğum, beslenme koşulları, D vitamini eksikliği, anne sütünü yetersiz alma. Bunlar alerjik nezle, tabii ki ailede e, alerjik hastalık öyküsü alerjik nezle riskini arttıran durumlardır. Alerjik nezle belirti ve bulguları nelerdir? Aslında bunları e, çoğumuz biliyoruz. Alerjik nezlede hapşırık, burun tıkanıklığı, burun kaşıntısı, burun akıntısı, gözlerde sulanma, kızarıklık, kaşıntı, yine genizde kaşıntı, geniz akıntısına bağlı olarak uzun süreli öksürük, kulakta kaşıntı gibi belirti ve bulgularla kendisini gösterir. Az önce söylediğim gibi alerjik nezle en sık gördüğümüz alerjik hastalık. Alerjik nezlenin belirti ve bulguları ölümcül değildir ama hayat kalitesini ciddi şekilde etkiler. Erişkinlerde iş gücü kaybına sebebiyet olurken çocuklarda özellikle bu burun tıkanıklığına bağlı uyku kalitesini ciddi şekilde etkileyeceği için gün içerisinde uykusuzluk, konsantrasyon yeteneğinde azalma, öğrenmede azalma ve okul başarısında, performansında düşmeye kadar gidebilir. Tabii bunun yanında alerjik nezlede solunum yollarında, üst solunum yollarında şişlik ve ödem ortaya çıkacağı için orta kulak iltihabına, sinüzite yatkınlık oluşturur. Ee, aynı zamanda alerjik nezlesi olan çocuklarda astım gelişme riski diğer çocuklara göre belirgin şekilde artmıştır. Bu nedenle alerjik nezlenin tanısı, tedavisi önemli. Dolayısıyla biraz önce saymış olduğum belirti bulgular varsa çocuğumuzda alerjik nezle olma ihtimali yüksek. Bu noktada griple alerjik nezle karışabilir. Kısaca o ikisinden bahsedip ondan sonra tedavi kısmına geçeceğim. Alerjik nezledeki belirti bulgular neler demiştik? Hapşırık, burun tıkanıklığı, burun kaşıntısı, burun akıntısı benzer bulguları gripte de görebiliriz. Ama gripte eşlik eden ateş, halsizlik, kırgınlık gibi bulguların olması ve bu belirti bulguların bir hafta içerisinde genellikle düzelmesi alerjik nezleden ayıran önemli durumlardan bir tanesidir. Peki alerjik nezlede e, tedavide ne yapıyoruz? Alerjik nezlede de yine tıpkı astımda olduğu gibi alerjene maruz kaldığı süre boyunca tedavi uygulamak gerekir. Astımda nasıl akciğerlerde bir iltihabi reaksiyon varsa alerjik nezlede de üst solunum yollarında, burunda bir iltihabi reaksiyon vardır. Ama bu iltihabi reaksiyon mikrobik olmayan bir iltihabi reaksiyondur. Alerji dediğimiz durum aslında alerji hücrelerimizin normalde bize zarar vermeyecek, İşte polenler olabilir, ev tozu akarları olabilir, maddelere karşı abartılı bir reaksiyon vermesi. O zaman tedavide temel prensiplerimiz üç başlık altına toplanabilir. Birincisi, bu reaksiyona sebep veren şeylerden uzak durmak. Eğer polen alerjisi var ise veya ev tozu akarı alerjisi var ise onlara yönelik tedbirleri almak. Onları tabiri caizse kapıdan içeri sokmamak, vücudumuzun içerisine girmesini ve alerji hücremizin onlarla karşılaşmasını engellemek. Tabii bu maalesef polende, ev tozu akarında tamamen e, sağlanması mümkün olan bir durum değil. O zaman ikinci basamakta her halükarda benim alerji hücrem bunlarla karşılaşıp ortada bir savaş çıkacaksa ve bu da bana zarar verecekse alerji hücremi, yani kavgacı olan diğer kişiyi tutabilirsek, kavga etmesini engellersek yine belirti ve bulguları engelleriz. İşte bu noktada da alerjide kullanmış olduğumuz ilaçlar devreye girer. İlaç tedavilerini kullanıyoruz. Üçüncü seçeneğimiz ise alerjen immünoterapi, alerji aşısı. Burada ne yapıyoruz? Bu saldırgan olan alerji hücresine aslında bu polenlerin, ev tozu akarlarının düşman olmadığını öğretiyoruz. Düşman olmadığını öğrettiğimiz zaman bu polen, ev tozu akarı gelse ve alerji hücresi bununla karşılaşsa bile artık tepki vermeyeceği için ilaç kullanmasına gerek olmadan hastanın belirti ve bulgularını kontrol altına almak mümkün oluyor. Aslında gerçek tedavi alerjik nezlede alerjen immünoterapi veya alerji aşı tedavisi. Bu tedavi sayesinde hem ilaç kullanımından kurtulma şansımız oluyor hem de çocuklarda eğer astım yoksa astım gelişme riskini ve yine yeni alerji gelişme riskini engelleyebiliyoruz. Şimdi ilk basamakta polenlerden ve ev tozu akarlarından korunmaktan bahsetmiştim. Kısaca polenlerden nasıl korunabiliriz? Ev tozu akarlarından nasıl korunabiliriz? Onlardan da bahsedeyim istiyorum. Polenler özellikle e, sabahları öğleye kadar yoğun şekilde bulunurlar. Ağaç polenleri daha çok Şubat, Mart gibi. Çayır polenleri işte Nisan'dan Ağustos'a kadar, yabani ot polenleri ise Ağustos, Eylül gibi daha çok belirti ve bulguya sebebiyet verir. Bu dönemlerde özellikle öğleye kadarki olan dönemde pencereleri çok açmamak, bu dönemlerde dışarıda çok vakit geçirmemek e, önereceğimiz tedbirler arasında yer alır. Çocuklarımızın veya kendimizde alerji varsa kıyafetlerini, e, işte yastık kılıfını, çarşafını kesinlikle bu dönemde dışarıda kurutmamamız gerekir. Arabamızın camları kapalı olmalı, e, klimayı çalıştırmalıyız ki içeriye polenler girmesin. Dışarıda vakit geçirecek isek döndükten sonra mutlaka duş alınmalı, kıyafetler çıkarılmalıdır. En uygun zaman polen zamanında dışarıda aktivite yapmak için yağmur sonrası dönemlerdir. Yağmurdan sonraki iki saat içerisinde polenlerde belirgin şekilde azalma olacağı için dışarıda rahatlıkla aktivite yapılabilir.
Ev tozu akarları ise ev içerisinde bulunan, aslında adı ev tozu akarı ama canlılardır, mikroskopik canlılardır, mite'lar diye de geçer. Rutubeti çok severler. Halıda, yünde, yorganda, yastıkta, yatakta, peluş oyuncaklarda bol miktarda ev tozu akarı bulunur. Rutubeti severler demiştim. Evin nem oranının azaltılması, yüzde kırk beşin altına düşürülmesi mücadelede önemli. altmış derecenin üzerinde ev tozu akarları ölürler. O yüzden yastık, yorgan, yatak kılıflarını haftada bir altmış derecenin üzerinde yıkamak, evi bol bol havalandırmak, halıları her gün HEPA filtreyi süpürgeyle süpürmek ev tozu akarlarına karşı da korunmada alabileceğimiz tedbirlerden bazılarıdır.